Arkadaşlar hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün kanalımızda e, aracımızın enjektörlerinin değerlerinin ölçümünü yapacağız. Enjektörlerde Multiscan programında bir üç Multijet motorda durumun nasıl olduğunu, ne gibi değerler gösterdiğini hep birlikte bakacağız. Enjeksiyon miktarlarına da bakacağız. Ee, bu şekilde güzel, zevkli bir konuyla videomuza devam ediyoruz. İzlemeye devam edin. Şimdi parametrelere geçelim. Aracımızı çalıştıralım. Buradan enjektörle ilgili bölüme gelelim. Evet, enjeksiyon mazot miktarı, pilot, ön, asıl. Asıla bakalım biz. Evet, bu pilot miktar e, düşük devirlerde ara ara attığı miktar. Yani silindirin üzerine yüzde beş yüzde on kapasitesinde ara mazot atarak aracın sarsıntısız çalışmasını sağlıyor. Şu bölüm. Zaten bakın rakamdan da belli oluyor. Mazot miktarı beşe kadar çıkıyor. Bunda sıfır nokta bir. Çok düşük bir oran atıyor yani pilotta. Enjektörlere doğru inelim. Şurada enjektör kodlarımız var. Ben bunları daha önce karşılaştırdım. Üzerlerindekiyle aynısı. Size de gösterebilirim. Bu benim enjektörümün kodu. Üzerinde yazı da aynı. Hepsi aynı yani. Dördü de aynı. Daha önce herhangi bir sökülüp takılıp kodlamama işlemi yapılmamış. Şimdi şöyle yukarıya doğru çıkalım. Evet, enjeksiyon avansı asıl.
Enjeksiyon süresi asıl diyelim. Evet, zaten şurada da bakın programda bir açıklama var. Enjeksiyon süresi ilk üretilen multijet motorlarda verimli yanmayı sağlamak için enjeksiyon beş bölüme ayrılmıştır diyor. Pilot, ön, asıl, ana ve son. Bu beş enjeksiyon sırasıyla pilot enjeksiyon gürültü azaltma, ön enjeksiyon daha ileri gürültü azaltma, asıl enjeksiyon, ana enjeksiyon ve son enjeksiyon olarak beş bölümde gerçekleşiyor. Gerçekten miktara baktığımız zaman da zaten pilot miktar asıl miktardan daha düşük. Bir de şu ön tarafa bakalım. Evet. Önde hemen hemen pilotla aynı gibi duruyor. Bir de sona bakalım. Şimdi bir gaz verelim. Evet, şu anda otuz binde araba. otuz bin devirde dönüyor. Evet, otuz bin devre çıktığımız zaman pilot miktarı düşüyor. Ee, önle asıl miktar artıyor. Videoda da bu görünüyor zaten. Yani ekranda, programda da görünüyor. Enjektör voltajına bakalım. kırk altı volt gösteriyor. Yakıt harcamasına bakalım. Evet, bazı arkadaşlar linealar iki litre gösteriyor diyor ortalamada. iki litre değil arkadaşlar. Göstergede iki litre gösteriyor ama bakın sıfır nokta altmış altı gösteriyor. Yani litre bölü saat diyor. Bir saatte böyle rölantide çalışırsa sıfır virgül altmış altı litre mazot harcıyor. Yani bir litre bile harcamıyor. Bilginiz olsun. Ama motor benim şu anda sıcak. Yani motor ısısı sıcak. Yoldan geldim. Şehir içi biraz kullandım. E, geremizde falan herhangi bir sorun yok. Şimdi bir de silindirlere bakalım.
Evet, silindirlerimizde de yakıt düzeltme birinci silindirde sıfır virgül dört yüz altmış, ikincisinde eksi bir virgül on dokuz, üçüncü silindirde sıfır virgül doksan sekiz, dördüncü silindirde sıfır virgül iki yüz otuz dört görünüyor. Ee, bu değerlerin muhtemelen sıfıra yakın olması lazım. Eksili artılı olmaması gerekiyor. Yani aracın enjektörlerinin belki de bakıma girmesi lazım. Araç iki yüz kırk beş binde daha bakıma sokmadık. Uzun süredir de enjektör koruyucu falan da enjektör temizleyici de kullanmadım. Bu sebepten dolayı da olabilir. Değerlerimiz bu şekilde. Gaz verdiğimde hepsi birden sıfıra düşüyor. Ayağımı gazdan çektim. Araç şu an rolantide çalışıyor. Rolantide de değerler bu şekilde sabit durmuyor. Sürekli değişiyor. Size şunu söyleyebilirim. Aracımda herhangi bir arıza yok. Çekişinde bir düşüş yok. Herhangi bir duman atma yok. Enjektörlerde okunan değer bu, bu şekilde. Uzun yolda ortalama beş litre ile altı litre arası yakıt yakıyor. Ee, bulunduğum coğrafyanın düz olmaması, engebeli olmasından kaynaklı olabilir. Bir ilden diğer bir ile giderken sürekli dağ tepe tırmanıp tekrar dağ tepe iniyorum, iniyorum. Bu yüzden kaynaklı olabilir yakıt, yakıt tasar, e, sarfiyatım. Aracımda herhangi bir benim bildiğim bir arıza yok şu anda. Yakıt miktarı da dediğim gibi beş litre ile altı litre arasında. Bunu tabi yüz yüz on hızlarıyla hesapladım. Başka burada bakabileceğimiz neler var? Evet, turbo basıncımıza bakalım. sekiz yüz seksen iki bar görünüyor. Gaz veriyorum. Şu anda otuz bin devirde.
bin dört yüz on dörde kadar çıktı. Hatta bin beş yüzü gördü. Aracında gaz verince istop edip arıza lambası yakan arkadaşlar için bu değerlerin önemli olduğunu düşünüyorum. Karşılaştırma yapmak için kullanabilirler. Bir de mazot basıncına bakalım. Değerimizin gelmesini bekliyorum. Evet, iki yüz doksan bar. Araba şu anda otuz bin devirde yedi yüz on dört bara kadar çıktı mazot basıncımız. Bir de istenene bakalım. Tekrar otuz bine kadar gaz verelim. Evet, istenen mazot basıncıyla ölçülenin arasında çok büyük bir değer yok. Muhtemelen çok büyük bir değer olursa eğer aracımız motor arıza lambasını yakarak, e, kendisini korumaya alıyor. Tabii bu aradaki fark ne kadar onu ben tam bilmiyorum şu anda. Yani arada ne kadar fark olursa korumaya alıyor veya herhangi bir hesabı var mı bilemiyorum. Bunu Fiat mühendisleri bilir. Akü gerilimimiz falan zaten onlarda herhangi bir sorunumuz yok. Bir de bulabilirsek yağ basıncımıza bakalım. Ölçülen hava emiş miktarı ve istenen hava emiş miktarını daha önce anlatmıştım. Kanaldaki videolarıma bakarsanız orada daha birçok bir üç multijetlerle ilgili bilgiler var. Evet, yağla ilgili herhangi bir ölçüm yeri var mı diye bakıyorum.
Motor sıcaklığı, yağ basıncı. Şuradan bir bakalım. Evet arkadaşlar, yağ basıncı sadece tamam yazıyor. Yani herhangi bir burada değer yok. Bunu bu şekilde yapmışlar. Muhtemelen artık bir şeyi eksik gördüğü zaman tamam değil diyor. Yağ basınç uyarısı veriyor. Sadece bu kadar bilgi var burada.